Bizim savaşımız on, iki bin on dört yılında başladı ve şu anda bütün ülkeyi şey saldırdılar ve resmen bize saldırıyor, öldürüyorlar yani böyle diyebilirim. Her taraf bomba atılıyor. Ee, Odessa'dan, Harkov'dan, e, Beyaz Rusya'dan sınır açtılar, bize bombalıyorlar, tanklar geziyor. Ailem orada var, anne var, kardeş var, abla var. Yani herkes şu anda alıyorlar, kadınlar alıyor, çocuklar alıyor. Herkes çok perişan, korkuyorlar. Korkudan dolayı uyumuyorlar. Biz de burada durmuyoruz, her gün alıyoruz, uyumuyoruz. Yani çok acı çekiyoruz. Ne yapacağız? Yani diyoruz ki Rusya agresyon, Putin dursun, savaş bitsin yani. Sesleniyorum, yalnız kaldık ve şu anda herkes ölüyor. Bizim halkımız ölüyor yani. Bunu duyuna, dünya bir, duysun bizim sesimizi, yardım etsinler bize. Şu anda anne işte tabii ki korkuyor, insanlar korkuyorlar, dışarı çıkamıyorlar. Erkekler tabii, bizim askerimiz çok güçlü. Ee, onları yani tebrik ediyoruz. Yani çok güzel tutuyorlar sınırları ama şu anda şehirlerde de tankları geziyor, bombalar atılıyor. Herkes çok korkuyor. Mesela benim kuzenleri, anneleri mesela sığınakta kalıyorlar. Sürekli saklanıyorlar. Dün annemi aradım ve sesleri, siren sesleri duydum. Ve e, belediye başkanı Poltava'dan demiş ki iki tane uçak indirdiler, savaş uçaklarımız, bir tane daha dolanıyor. Ve ben koltukta nasıl kendini hissettim, bayılacağını zannettim. Yani çok büyük bir acı ve burada duramıyoruz, ne yapacağını bilmiyoruz. Yani sesleniyoruz ki bize yardım edin, burada yardım toplanıyoruz. Türkiye'de var on sekiz tane dernekler. Biz de bütün şimdi dernekleri yardım ediyoruz. Ee, burada da sağ olsun Türk insanlar bize de arıyorlar, yardımcı oluyorlar. Türk insanları teşekkür ediyoruz, Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bize her zaman sahip çıkıyorlar. Biz burada mutluyuz, huzurlu yaşıyoruz. İstiyoruz ki Ukrayna'da insanlar mutlu, huzurlu yaşasınlar. Rus anneleri sesleniyorum. Çocuklarını geri çekin, alın onları, arayın, sorun nerede onlar, arayın, geri çıksınlar, söyleyin eve dönsünler, yoksa onlar ölecekler. Gelmesinler bize, silahla gelmesinler çünkü biz onları çiçeklerle karşılaşmayacağız. Biz de Ukraynalı olarak Ukrayna yanındayız. Ee, Slava Ukrayni!
Героям слава!